Sen var mı öyle bir şey düşünüyor musun?
Allah nasip eylemesin.
Nasip gene.
Yok abi. Geçen şeydeydik.
Ya on sene önce sordum sana gene nasip dedim.
Geçen ee, Çorum'daydık. Çorum Osmancık'taydık. Osmancık'a da buradan selamlar, hürmetler.
Bizden daha, bizden daha.
Ee, gerçekten Türkiye'de çok ender rastlanacak ilçelerden biri Osmancık. En öne çıkan özelliklerinden bir tanesi Akşemseddin'in yaşadığı bir diyar Osmancık. Bununla beraber de herhalde Akşemseddin'in bereketi, feyzi ve oraya etmiş olduğu duadan olsa gerek Osmancık halkı tarihine, milliyetine, milli duygularına ve düşüncelerine sapasağlam bağlanmış ve yediden yetmişe tarihi olayları azıyla çoğuyla ama üç aşağı beş yukarı e, onlara vakıf bir yapıya sahip.
Biliyorum.
O yönüyle de çok öne çıkıyor. Gerçekten İstanbul'da benim diyen, tarihçiyim diyen insanlara taş çıkartacak adamlar var yani.
Pirinç aldın mı pirinç?
Ve yine bir edebiyat vakfı, edebiyat derneği kurulmuş şeyde Osmancık'ta. İlçe bazında ilk kurulan yerde yine Osmancık.
Allah Allah.
Yani böyle bir yer. Gerçekten Türk diline, edebiyatına bağlılığıyla bilinen bir ilçe. Ee, buradan Osmancıklılara da selamlar. Orada